Adnan Bey, Hızır Aleyhisselam boyutlar arası geçiş yapıyor demiştiniz. Peki insan mı imtihana tabi tutulduğuna göre insan ya da cin mi sorusu geliyor akla. Bilgi verebilir misiniz rica etsem? Lale Nural. İnsan fakat ölüm mü kendi iç gücüyle elde edebilen bir insan. Yani ruh haline gelebiliyor. Benim kanaatim kısa bir konsantrasyonla, yani kısa gözünün bir kapatmayla ruh haline geçebiliyor. Ruh kendi istediğinde beden haline geçebiliyor. Yani kolay bir refleks gelişmiş. Allah ona öyle bir imkan vermiş. Onu yapıyor. Hızır ışık hızındadır. Haberdar olur. Vahiy ile hareket eder. Allah bildirir. Mesela Seyyidina Musa elinde yaşlı bir amca eline bir kocaman şey veriyor. Sırık gibi bir şey yani. Asa bayağı büyük aslında, öyle küçük değil asası. Yani kendi boyundan büyük. Yani uzunca asa böyle. Yani dallardan şey indirmek en az 2 metrelik falan, öyle küçük bir asa değil. Ucu da kancalı. Yani ağacın dalını bir amca veriyor. Bu senin olsun diyor. Hoşuna gidiyor. Hiç yanından ayırmıyor. Ona o amcanın kim olduğunu söylemiyor Cenab-ı Allah. Asa ona arkadaş oluyor. Allah diyor ki ne diyor o diyor, elindeki diyor. Özellikle dikkatini çekiyor. O ne diyor elindeki? O benim asam diyor. Halbuki asası değil. Başka bir şey. Ama anlamıyor. Bilmiyor yani. Allah söylemediği için bilmez. Neye yarar diyor. Ne yapıyorsun ondan diyor Allah. Vahiy de soruyor. Yani ses duyuyor yani böyle. Tek tek cevap veriyor diyor. Ondan diyor davarlara diyor yaprağı tutuyorum, aşağı çekiyorum diyor. Çok temiz kalpli. Yani Allah onu anlatıyor. <laughs> Çok işime yarıyor diyor bunun dışında diyor. Bayağı bir işime yarıyor diyor. At onu elinden diyor Cenab-ı Allah. Attığında yılan şeklini alıyor. Halbuki o anda şüphelenmesi lazım, anlaması lazım. Onu yine asa olduğuna inanıyor. Yani sürekli yanında geziyor onun. Asa şeklinde. İlgili kişi. Yani hiçbir zaman için yalnız gezmiyor. Diyor ki ya Rabbi diyor ben diyor tek gitmek istemiyorum diyor. E zaten tek değilsin yani. Allah diyor ben seni izliyorum diyor. Bir de asası var yanında. O da canlı. O da ruh sahibi. E tamam işte iki kişisiniz yani. Kardeşimi de ver ya Rabbi diyor yanıma diyor. İnsan olduğu için beşeri olarak çok heyecanlı bir kişiliği var.
O asanın şekilleri çok değişebilir. O sadece bir tanesi o yılan olması. Yani akla hayale gelmedik şekillere girebilir.
Ahit sandığında olan o asanın parçası mı hocam şu an?
Allahu alem.
İnşallah.
Ama tabi asa o vasfını kırılmakla, kırılması demek, parçasının kalması demek, bir başka hale geçtiği anlamına gelir. Çünkü Süleyman'ın asası da kırılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Kur'an ona işaret ediyor. Yani asalar o kadar dayanıklı olmaz. Yani kırılır. Ya çürür. Mesela bak manna o kutsal sandığın içinde bozulmadan kalması çok garip.
Evet.
Sandıkta bir şey var. Bir gariplik var. İçindeki hiçbir şey çürümüyor. Mesela ayakkabı var içinde. Onun da çürümesi lazım.
Evet.
Sandalet tarzında. Deri o yani parçalanır. Mesela gömlek var. Parçalanması lazım gömlek. Keten çürür yani dayanmaz.
Zaman duruyor olabilir mi hiç?
Yani bilmiyorum bir şey var. Hiçbir şey, hiçbiri bozulmuyor. Manna yani paramparça olur manna, hiçbir şey kalmaz. Ama ahşap kısmı da çürür aslında.
Evet.
Ahşap o ağacın cinsini Tevrat belirtmiş. Şeklini, şemalini, boyunu, bosunu. Ama geçmeli çok titiz yapılmış bir sandık. Yani su sızdırmayacak şekilde yapılmış. Çocuk da içinde yani devrilmeyecek gibi.
Asa ve o aynı maddeden mi yapılmış? Aynı ağaç mı?
Ona dikkat etmedim. Ama asanın, ağacın hakkında bilgi yok. Sadece bir yaşlı amca veriyor. Bu senin olsun diyor. O da alıyor yani. Hoşuna gidiyor, alıyor. Asa genellikle hediye edilir. Mesela bak Ahmet Yasin Hoca da bana menzil şeyhlerinin elden ele geçen yani 300 yıllık geçmişi olan asayı bana <coughs> hediye etti. Yani hakikaten bakıldığında çok eski. Yani çok yıpranmış. Yani 3 menzil şeyhin elinden geçmiş.
Asa genellikle hediye ediliyor demek ki.
Evet.
Bilse asanın ne olduğunu hiç eline almaz. Yani çok ürker. Onun için Allah söylemiyor mahiyetini. Yani dese ki bu canlı dese, yani hiçbir şekilde dokunamaz. Acayip çekinir. Hızır'ın aslında hiç bırakmıyor. Sarayda da bırakmıyor. Ama haberi yok. O imanlı bir kişi var, koşarak geliyor.
Evet.
Evet.
Adamlar acayip korkuyor ondan. Yani çok çekiniyorlar. Firavun falan bayağı saygıyla dinliyorlar. Yani derin devlet elemanı olarak bulunuyor orada. Yani sözü geçen ve çok çekinilen birisi.
Hızır'ın en çok birlikte olduğu peygamber Hazreti Musa mı?
Aslında peygamberimizle de beraber oluyor. Mesela o mağaraya saklandığında Kur'an'da ayette arkadaşından bahsediyor Allah ayette.
Evet.
O Hazreti Ebu Bekir'dir diyorlar ama ben bir amma koyuyorum.
Evet.
Yani benim kanaatim, çünkü Allah diyor ki yalnızdı diyor.
Evet.
Yapayalnız. Çıktığında evden yapayalnız çıkıyor. Yapayalnız. Bu ayeti bana getirsene.
Geçtiğimiz günlerde de bir hadis okumuştunuz hocam inşallah. Hazreti Hızır'ın Hazreti Mehdi'nin de yakın bir yardımcısı olarak görev yapacağı mealinde.
Mehdi'nin de ben fark edeceğini zannetmiyorum Hızır'ın.
Evet.
Edemez. Yani bir yerde bir devlet memuru olarak karşısına çıkar. Bir yerde bir adam olarak karşısına çıkar. Yani fark edeceğini zannetmiyorum.
İnşallah.
Çok şeye var, tedirgin olur. Kim olursa olsun tedirgin olur efendim.
Sonra
Ha, en sonunda o olabilir. Canı alındığında olabilir. Canı alındığında olabilir.
İmtihanın sırrı kalkar fark edersin.
Tabii yani o çok şey açık çünkü halktan çok farklı olmuş olacak.
Evet.
Bak Mehdi kendisi dahi kendisini bilmez diyor Bediüzzaman.
Evet.
Yani artık bu derece bak, imtihanın gücüne bak. Öyle olsa net bilir kendisini.
Bir de melekleri de işaret eden hadisler söylemiştiniz hocam. Cebrail'in de bir güvercin şeklinde Mehdi'ye biat edeceği, Mehdi'ye bir güvercin şeklinde Hazreti Cebrail'in de biat edeceği yönünde bir hadis okumuştunuz.
Evet doğru.
Meleklerin de inşallah.
Sağ omzuna gelir konar diyor.
İnşallah.
Yani vücuduna konar anlamında.
Tövbe suresi 40. Bak siz ona, peygambere sallallahu aleyhi ve sellem yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. İşsiz diyor. Burada istisna koymuyor Allah. Hani kafirler ikiden biri olarak onu Mekke'den çıkarmışlardı. İkiden biri olarak. İkisi mağarada olduklarında, ama bak kafirler ikiden biri olarak onu Mekke'den çıkarmışlardı. İkisi mağarada olduklarında arkadaşına şöyle diyordu. Bu arkadaşına şöyle diyordu. Hüzne kapılma, Allah, elbette Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusu indirmişti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş, inkar edenlerin kelimesi inkar çağrılarını alçaltmıştı. Şimdi bak ona diye burada benim gördüğüm peygambere hitap var.
Evet.
Yani Hazreti Ebubekir'e hitap yok burada. Bak hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusu indirmişti. Böylece bu konuşma üzerine oradaki kişiye huzur ve güvenlik duygusunu indirdim diyor Allah. Muhatabı benim gördüğüm peygamber ayeti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş. Hazreti Ebubekir'i ordularla desteklediği şekli ben anlamıyorum.
Evet.
Peygamberi görmediğimiz orduları desteklemiş. Görmediğimiz ordu içinde melek de olur. Efendim Hızır da olur.
Tabii inşallah.
Değil mi?
Tabii inşallah.
İnkar edenlerin de kelimesini inkar çağrılarını alçaltmıştı. Oysa Allah'ın kelimesi yüce olandır. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yani en doğrusunu Allah bilir. Ama benim kanaatim burada bu ayete göre burada bu ayetin muhatabı olan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Huzur inen de o. Böylece. Ona bu telkini yapan kim?
Evet.
Yani ikinci şahıs kim? Değil mi? Ama yine de en doğrusunu Allah bilir tabii.
Hazreti Süleyman'ın yanındaki de kitaptan ilmi olan birini Hazreti Hızır Allahu Alem diye açıklamıştınız hocam inşallah.
Bir daha söyle.
Hazreti Süleyman'ın yanında tahtı getiren kitaptan ilmi olan birisi var.
Yani hep böyle geçer zaten Kur'an'da. Yani sözü çok geçen, çok etkili birisi.
Evet.
Evet.
Hazreti Musa dünyanın en zeki kişisini merak eder diyor, ediyor. Cenab-ı Allah'a soruyor. Allah ise en zeki kişi Hızır'dır diyor Hazreti Musa'ya. O kendinin olacağını düşünerek soruyor. <laughs> Çok şeker. <laughs> Bu şahsı merak eden Musa nasıl bulacağını merak eder. Allah'a sorar. Allah yere sapladığın asan nerede büyürse, asa, bak yere sapladığın asa büyür. Normal bir şey değil ki bu.
Evet.
Ya buradan anlaması lazım zaten.
Evet.
Yani o asada Allah zaten dikkat çekiyor.
Evet.
Torbandaki balık nerede canlanırsa, açık işte.
Evet.
Nerede birdenbire yağmur yağmaya başlarsa, nerede iki deniz birbirine kavuşuyorsa, İstanbul,
Evet.
orada onu bulursun diyor. Musa geldiğinde benim kanaatim hem Hızır'ı gördü, efendim, o genç yardımcısı kim? Yani onu da bir araştırmak lazım tabii.
Evet.
Çünkü o genç yardımcısı sonra ayrılıyor ondan. Yani o boyuta bir ara giriyor o genç yardımcı. Onun yanında gidiyor, beraber giriyorlar, beraber giriyorlar.
Evet.
Fakat bir süre sonra o çekiliyor. O yok oluyor.
Evet.
Yani onu terk etmesi mümkün olmaz. Yani daha sokakta sen nereye gidiyorsan git demez.
Evet.
O boyuttan o çekilmiş oluyor. Yani bulunduğu boyuttan geri çekiliyor. Yoksa bir Müslüman yolda beraber gittiği bir kişiyi nereye gidiyorsan git deyip sokakta bırakmaz. Çok tehlikeli olur böyle bir şey. Değil mi? Uzunca bir yol gidiyorlar. Ama yolda onu bırakıyor. Sadece Hızır'la beraber oluyor. Hızır'la görüşüyor. O kişi işte o boyutta ona gösterilen kişi kim?
Evet.
Onun da ne olduğuna bakmak lazım. Neden Mehdi olmak istedi Allah'tan? 3 kere Allah'a yalvardı. Onu da bu bağlantıda araştırmak lazım hadislerden.
Evet. İnşallah.
Ona genç yardımcı gibi gösterilen kişi kimdi?
Evet.
Yanında onun gezdiği, konuştuğu kişi kimdi?
Evet.
Yani ve sonra onun bak boyutundan geri çıkıyor.
Evet.